Aha.
Hadi lan.
Olmadı mı?
Marked a location.
Yok abi ya. Hareket etti çakal.
Adam mesela şeyde loot yapıyor ya. Sıkıysan adam bir ilgili loot'a. <laughs> Ona çok uyuz oluyorum ben ya. Adam ha burada.
Marked a location.
Ha bu tarafta gördüm hareket ederken. Bir kişi orada. Yine alandayız. Senin önünde silah sesi var. Mustafa diye birisi adam alıyor.
Abi
Marked a location.
nerede? O işaretlediğim yerde. Taşın arkasında. Yedi bir tane.
Bir tane de benden yedi.
Sen de Mustafa. Ya niye düşmedin?
Ben body.
İki de body'di abi. İkimiz de gövdeden vurduk.
Biri sağ taraftan gelecek ha. Şimdi bayıldı. Lan biri de beni aldı.
Aynı adam. Neredesin?
Ya bu daşa mı geçeyim ağaca mı? Ya da burası.
Şahin orada dursan da yeter.
Ben orada iki kişi gördüm ha ona göre.
At abi bak abi
Oo zıpladı birisi.
Marked a location.
Ha buradan birisi zıpladı.
taşa doğru gidelim.
Aa geliyor. Oo kaçıyor. Aa, geldi şu tarafta.
Marked a location.
O tarafa doğru koşuyor. Evlere sığınacak.
Benim baydığım öldü herhalde. O daştaki vardı ya. Fedem orası alan dışı.
Ha adam burada. Binanın arka tarafında.
Marked a location.
Koşuyor ama tabii hemen binaların oralarda çıkacak. Bir kişi gördüm. Aa iki kişi. Birisi daha var.
At abi dur.
Baydım onu.
Bitirdim.
İşte olay budur ya.
Lan bu arada hiç vurmuyorum vurmuyorum son adam vuruyorum ya.
İşte olay bu.
Ama burada vurduğum bir garipti ya. Taşın üstünde sinmiş kalmış.
Ya o adam başka adamdı. Ben o gösterdim adamı. Onu sıktım ama tutturamadım.
Şş, Osman'mış bunlar da.
Abu taşın üstünde duruyordu lan.
İşte Osman.
Neymiş bunun adı bu?
Mustafa Bay'ı vurmuşum Çetiner.
Hmm.
Bu Nuni YZ. Nuni YZ.